Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda dünyanın en korkunç metro merdivenindeyim. Özellikle yukarıya çıkarken gerçekten çok fenalaşıyorum yani. Herhangi bir şekilde düşerim falan diye gerçekten anksiyetem artıyor. Şu anda CKM'deyim. <laughs> Fisherman Bastion'a gidiyorum. Aslında dün gittim oradan birkaç tane video çektim ama muhtemelen onları kullanmayacağız. Belki de kullanırız yani, o da gün batımıydı, belki daha farklı görünüyordur. Neyse size biraz oranın hikayesini, işte oradaki şeylerin hikayesini falan anlatacağım. Yani öyle Budapeşte'nin en turistik yerlerinden birine götüreceğim bugün sizi. O zaman hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar buraya giden yollar bile o kadar güzel ki. Şimdi burayı tırmanmamız gerekiyor. Arkadaşlar <laughs> şu anda gidiyoruz. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Arkadaşlar burası gerçekten çok güzel. Yani şu da bir fisherman. <laughs> Look at the parliament. Abi gerçekten süper ya. Şurası da benim okulum herhalde. Herhalde galiba şurası okulum.
Süper ya.
<laughs> Of çok güzel. Bunlar fishermanler. Zamanında Macaristan hükümeti burayı koruma görevini bu insanlara vermiş. O yüzden buranın adı Fisherman Bastion'mış. Ve çok turistik bir yer. O yüzden de çok kalabalık. Burada her yerde ağaç var bu arada. Bu da Matias Kilisesi. Matias Kilisesi de inanılmaz güzel zaten. Bu yüzden de biraz ünlü. Yani bu iki şey, Fisherman Bastion ve Matias Kilisesi ayrılmaz bir parça. Burası böyle bir yer, ayrı bir şehir gibi. Gerçekten çok güzel.
Bakın. Bu gördüğünüz kutsal üçlü anıtı. Vebanın 18. yüzyılda bitmesinin ardından Buda Kalesi'ne yapılan bir anıtmış. Anlamı da işte vebanın bitişi. Arkadaşlar, bu da Matias Kilisesi'nin bir parçasıymış. Macar kralları burada taç giymişler ve Osmanlı zamanında burası camiye çevrilmiş. Burası bir camiymiş. Osmanlı'dan sonra tekrar restore edilmiş ve kiliseye çevrilmiş. Şimdi de burada düzenli olarak ayinler yapılıyormuş. Yani bu kilise ve bu cami yan yanaymış Osmanlı zamanında. Arkadaşlar, şuranın manzarası şaka mı? Parlamento binası.
Do you want to take picture of you? Okay. Okay, go.
Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, e mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.
Wow. Arkadaşlar, şu anda opera binasındayız ve ne kadar güzel göründüğüne bakar mısınız? Daha önce hiç bu kadar güzel bir opera binası görmedim. Bardak asmışlar. Burada bir asker var. Abi! Look at the opera binası. Çıktığım zaman dışını da çekeceğim ama hayatımda hiç daha güzel bir yer görmemiş bile olabilirim. Dışı ayrı güzel, içi ayrı güzel. İnanılmaz. İnanılmaz güzel. Wow.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tuna Nehri'nin yanında yürüyorum şu anda. <laughs> Bugün şu ayakkabılar anıtını görmeye gidiyorum. Zaten biliyorsunuzdur ayakkabılar anıtını. Yani yüksek ihtimal. Danube Bank Shoes bir şey. <laughs> Bilmiyorum, hatırlayamadım. Neyse, her neyse. Buranın manzarası süper. Yani Danube Tuna demek. Yani Tuna Nehri'nin işte kıyısındayım şu an. Burada bu arada cruise gemileri, partileri, işte özellikle akşam vakti parlamento binasını görmek için gerçekten inanılmaz bir seçim. Çok güzel görünüyor ama bence pahalı ya. Tam ne kadar da hatırlamıyorum. 6000 forint falan herhalde. Arkadaşlar geldim. Şurası parlamento binası. Burası zaten Budapeşte'in en güzel yapılarından biri ve oh! Ay önümü görmedim, salak gibi düşüyor. Bunlar da ayakkabılar anıtı. Bunlar Nazilerin öldürdüğü Yahudilerin, İsraillilerin anıtı. Şu anda parlamento binasının önündeyim. Şimdi burası hakkında size biraz bilgi vereceğim. Öncelikle şu devasa heykel. Şöyle yapsam. Heh. Öncelikle bu devasa heykel 2. Ferenc Rákóczi diye bir adammış. Bu adam 1703 ve 1711 yılları arasında Macaristan'ın bağımsızlığı için inanılmaz bir çaba göstermiş. O yüzden de buraya böyle bir heykelini dikmiş ve kocaman. Yani gerçekten kocaman. Şu gördüğünüz gerçekten şaheser. Gerçekten yani Macarlar bu konuda gerçekten bayağı iyilermiş anlaşıldığı üzere. Bu bina da 1900 yılında tamamlanmış. Macar Krallığı'nın 1000. yılı anısına yapılmış. Avrupa'nın parlamento binalarından birisiymiş. O kadar soğuk ki telefonum da dondu gerçekten. Mal oldu telefonum. Görüyorsun. Arkadaşlar bu adam 1848 ve 1849 yılları arasında Macaristan Devleti'nin bağımsızlığı, Habsburg Devleti'ne karşı bağımsızlığını almak için savaşmış. Adı Kossuth Lajos Jos diye bir adam. Adam liberal ve liberal bir düşünürmüş ve anayasal düzene inanıyormuş. Ve Macar devleti, kısa süreli Macar devletinin ilk ve tek başkanı olarak görev yapmış. Daha sonrasında Habsburg ve Rusya'nın da desteğiyle bu adamı sürgüne göndermişler. Ama gerçekten bağımsızlığı için savaşan ilk ve tek başkanmış. O yüzden burada kocaman bir şeyi var. Görüyorsun. Burada bir çalışma var şu an. Ağaç mı ekiyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Bu da parlamento binası. Bunun akşam çektiğim görüntüleri de olması gerekiyor. Onları da eklerim. Arkadaşlar şu anda parlamento binasının önündeyiz. İnanılmaz güzel görünüyor. Bugün sizlerle İllüzyon Müzesi'ne geldik. Budapeşte'de kesinlikle gelmeniz gereken bir yer gerçekten. Bugün size burayı göstereceğiz. Hayatınızda böyle bir yer görmediğinize emin olabilirsiniz. Ya belki de gelmişsinizdir, bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Neyse, videonun geri kalanında sadece size buradaki odaları vesaire bunları göstereceğim. Bunu da bir videomuza böyle küçücük bir kesit olarak koyarız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha. Oha, ortada sadece bir tane kalp var ve etrafta bir sürü var gibi. <gasps> Çok güzel. İnanamıyorum. Acaba buradan seçtiğinize mi dönüşüyor? Hiçbir fikrim yok. Ünlü düşünürler diye. Ay nerede arkadaşlarımı kaybettim. Bu ne burada? Aa! <laughs> Bunlar da bana garip garip baktı. Buldum arkadaşlarımı. Oha! Bir daha yap. <laughs> Orada elini hareket ettirince böyle bir şeyler oluyor. Bakın böyle. Şimdi kendi avatarımı yaptıracağız. Çok çirkin oldum ya. <laughs> Burada böyle koltuklar var. Oturup bakıp izleyebiliyorsunuz.
Oha Berk, çabuk buraya gel. Çok güzel görünüyor şu an burası. Elinizi oynattıkça orada hareket ediyor bak.